Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir MyTeam videosuyla daha karşınızdayım. Evet, görüyorsunuz şimdi karşınızda boş bir takım var. Bu takımı dolduracağız ama nasıl dolduracağız? Basketbol deyince aklınıza ilk ne geliyor? Basketbol oynamak için gerekli şartlar neler? Birinci olarak akla ilk gelen şey uzun olmak, değil mi? Boyunuzun uzun olması. Hatta birçoğu bunu bahane olarak da kullanabilir. İşte biraz daha uzun olsam basketçi olurdum gibi. Çünkü genelde Türkiye'de altyapılar, atıyorum U on iki, U on üç seçmeleri yapılıyor. Belli bir boy sınırı koyuluyor. Daha kısa oyuncular giremiyor. Böyle işler var tabi, bunlar da yanlış. Bu sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyada olan bir şey. Hatta Amerikalıların da bir sözü var. You can't teach height diyorlar. Yani boyu öğretemezsiniz. Boyu uzun olsun, geri kalan yetenekleri öğretebilirsiniz. Geri kalan becerileri öğretebilirsiniz. Ama boyu öğretemezsiniz. Boy doğuştan gelen bir şey. Biz bu videoda, bu MyTeam videosunda bunu yıkıyoruz. N B A'deki pozisyonun en kısa oyuncularıyla bir takım kuracağız ve bu takımla maç kazanacağız. Kazanmaya çalışacağız diyelim. Bakalım nasıl olacak. Oyun kurucu pozisyonundan başlıyoruz. Oyun kurucumuz Muggsy Bogues. N B A tarihinin en kısa oyuncusu kendisi. beş üç boyu var, yani bir altmışa denk geliyor. bir altmış boyunda bir oyuncu N B A'de uzun yıllar oynadı. İyi de bir kariyeri oldu. Aslında kısa boylu olmanın bahane olmadığını gösteren oyunculardan biriydi bu. Ama oyunda üstüne basacaklar. Göreceksiniz siz de. Sahada çok küçük duracak yüksek ihtimalle. iki numaramız Allen Iverson. Allen Iverson'ın boyu da sadece bir seksen üç. Pozisyonuna göre, iki numara pozisyonuna göre en kısa oyunculardan altı sıfır boyu. O da çok kısa kalıyor. Biz burada pozisyonlarının en kısa oyuncularını seçiyoruz. üç numaramız Gary Payton second. üç numaralarda en kısa oyuncu altı üç. Yani normalde oyunda altı üç bir numaranız olsa bile çok kısa kalıyor. Çünkü millet bir numarada Scottie Barnes'ı oynatıyor, Ben Simmons'ı oynatıyor. üç numarada altı üçlük bir oyuncu inanılmaz kısa ve takımımızın üç numarası da bu. dört numaramız Kenyon Martin Junior altı beş boyunda, gerçekten pozisyonuna göre çok kısa kalacak. Tacko Fall'un dört numara kartı var. Tacko Fall'la eşleştiğini düşünün. Çocuğu gibi kalacak. Ve beş numarada da ilk MyTeam videomda da vardı, Klay Thompson. altı altı boyunda. Klay Thompson yüksek ihtimalle karşı takımın bir numarasından bile daha kısa olacak. Yani karşı takımın oyun kurucusu benim uzunumdan daha uzun olacak. Zor bir challenge bizi bekliyor. Ve bench'imiz de bu şekilde. Çok zor bir challenge olacak benim için. Yani takımdaki en uzun iki oyuncum dört numara ve beş numarada Dennis Rodman altı yedi ve Zandvoort altı yedi. En uzun oyuncularım bunlar. Yani en uzun oyuncumun boyu iki metre sadece. Bakalım burada basketboldaki en önemli şey boydur algısını kırabileceğiz mi? Hemen Unlimited'da bir maça giriyoruz ve rakibimizi bekliyoruz. Umarım çok uzun oyuncuları olan bir takım gelmez. Çok sıkıntı yaşarız, özellikle boyalı alanda. Evet, şimdi maça girdik. Rakibimizin takımına bakalım. Rakibimizin takımında bir numara Magic Johnson. İşte bundan korkuyordum ben de. Magic Johnson'ın boyu iki altı. Benim gardım Muggsy Bogues'un boyu ise bir altmıştı. Hava atışını aldım bu arada enteresan bir şekilde. Yani Magic Johnson'la Muggsy Bogues arasında kırk santimden fazla bir fark var. kırk altı santim fark var. Bakalım, çocuğu gibi ya. Muggsy Bogues'la orta mesafeye attım. Smaç'a gitmek istedim ama ki smaç vurabiliyor mu onu da bilmiyorum. Bakalım şimdi Magic Johnson'ı nasıl savunacağız? Gerçekten çocuğu gibiyim ya. Ama savundum derken yeşili attı. Görmüyor ki beni. O kadar küçüğüm ki benim üstümden contest vermeden atabiliyor rahat rahat. Şimdi bakalım çembere gideceğim tekrar. Muggsy Bogues gerçekten çok komik duruyor sahada. Çembere gidiyorum. Smaçla mı? Yok. Turnikeyle bitirdi. Ama sanki smaç animasyonuna girdi. Smaçla vurabiliyor gibi. Yani şöyle bir poster smaç vurursam çok enteresan olur. Muggsy Bogues Magic Johnson'a karşı. Turnike basket faul. Çocukları pistten alalım. Magic Johnson'ı savunurken bir şey bulmam lazım. Bir de tam sağ baskı yapıyor utanmadan. Şu takıma karşı tam sağ baskı yapıyor. Iverson köşede Klay Thompson var. Klay Thompson'a üçlüyü yolladım. Yeşil. Daha henüz kaçırmadım. dört sayı Muggsy Bogues'dan. üç sayı da şimdi Klay Thompson'dan geldi. Evet, Magic Johnson'ı savunuyorum. Magic Johnson sırtı dönük oynuyor. Kitledim, kitledim. Yok, üstümden çok rahat atıyor ya. Buna nasıl bir çare bulacağız belli değil. Allen Iverson'la çembere gidiyorum. Bu arada tam sağ baskısını çok rahat kırdım ve smash'la bitirdim. Tam sağ baskı yapması şu ana kadar işime geliyor. Kolay bir şekilde koşarak geçebiliyorum. Yani kısayım ama en azından daha hızlıyım ondan. Kaçırdı bu arada. Şimdi Muggsy Bogues'la bir yerleşelim hücumumuza. Klay Thompson'la pick and fade oynayacağım. Oo, uzunla kaldı Muggsy Bogues. Çembere kadar gider mi? Köşeden yardım. Hakeem Olajuwon durdurdu onu. Klay Thompson boş, atamadım. Klay Thompson'la spin ve smash'la bitirdim. Magic Johnson üzerinden smash'la bitirdim. Pivotu Klay Thompson. Onun point guard'ı Magic Johnson. Yani benim pivotum onun oyun kurucusundan çok daha kısa. Bakalım zor olacak ya. Ama hep bir şey derler. Önemli olan boy değil yürek ve smash'la bitiriyor Muggsy Bogues. Muggsy Bogues bir altmış ve smaç vuruyor. Peki sizin bahaneniz ne? Siz niye smaç vurmuyorsunuz? Kısa arkadaşlar. Magic Johnson tamam ya. Oo, blok geldi. Blok geldi. Ben umudu kesmiştim. Allen Iverson'a da üçlüyü yollarsak çok iyi olur. Uf, çok kötü release. Kayarak attı. Ben hareketli atmasını beklemiyordum. Bir üçlük daha kaçırdı. Yürek boydan büyüktür. Evet, Dikembe Mutombo ile oynuyor. O da bir şey üretemiyor. Bu arada yeşili buldu. Konuşur konuşmaz. İkinci beş şimdi sahaya atacağım. Bakalım ikinci beşten nasıl yapacağız? Köşeden de yardıma gelmiyor. Klay Thompson'a da iyi bir perde. İyi bir perde. Çembere kadar gider miyim? Yok, gidemedim. Eyvah. Eyvah, süre bitiyor. Çembere gittim. Turnikeyi bıraktım. Kaçırdım. Şimdi savunmaya hemen dönmemiz lazım. Uzaklardan bir üçlük geldi. Kaçırdı ama rebound sorunumuz olacak. Rebound alma ihtimalimiz yok. Biri sakatlandı. Kim sakatlandı? Kenyon Martin Junior sakatlandı ya. Yani takımdaki nadir uzunlardan sakatlanması çok kötü oldu. Şimdi Dennis Rodman girdi. Zaten ikinci beş girecekti oyuna. Bakalım Jalen Williams var burada skoru atabileceğim. Boş kaldı. Üçlüyü yolladım. Kaçırdık. Kaçırdık. Hadi Magic Johnson'ı durduralım. Donovan Mitchell'la durduralım. Çembere kadar gitti. Çemberde zaten bir blok tehdidim yok. Bu arada üç sayı geri düştük. Earl Boykins. O da çok kısa. Yedek gardımda Earl Boykins. Dennis Rodman'la bir ikili oynayalım mı? Biri boş, biri boş. Ah, yanlış ikon, yanlış ikon. Jalen Williams'a atmak istemiştim. Pası yanlış yere attık. Magic Johnson'la çembere mi gideceksin? Faul yapacağım. Faul yapacağım. Faul hakkım var bir tane. Şut atıyorsan at. Şut atıyorsan at. Çember altından yenilmek istemiyorum. Şut atacak gibi. Yok, süre bitiyor. Süre bitiyor. Süre bitiyor. Uf, blok geldi. Blok geldi Dennis Rodman'dan. Dennis Rodman da bu arada kısa olmasına rağmen yüreğiyle, isteğiyle, hustle'ıyla fark yaratan bir adamdı. Bu kısa uzunların en önemli temsilcisiydi yani. İlk çeyreğin sonunu da onun bloğuyla kapattık. Shaun Livingston diğer gardı da o. Uzun olmayan gardı yok herifin. Earl Boykins savunur musun? Yani nereye kadar? Maksimum bu kadar savunurdu. Canın sağ olsun, canın sağ olsun kardeşim.
Boş boş boş. Jalen Williams boş. Çembere git, smaçla bitir. Smaçla bitir. Evet. Tamam, fark üç sayı. Kazanabileceğim bir maç. Evet, kolay olmayacak ama kazanabilirim. Sadece şu çember altını savunmanın bir yolunu bulmam lazım. Bu arada Kenyon Martin Junior'ın sakatlığı çok kötü oldu. Uzunlarımız yorulacak biraz. Uzunlarımız da yani uzun demek de biraz zor oluyor onlara ama tamam. Dennis Rodman çembere gitti. Smaçla bitir. Smaçla bitir. Evet. Farkı ikiye indirdik. Hadi ya. Hadi ya. Çok kolay oluyor. Donovan Mitchell'la oynamaya devam edeceğim hücumda derken top kaybı yapıyorduk az kalsın. Dennis Rodman perdeye koydu. Jalen Williams boş köşede. Uf, dallara takıldı Earl Boykins'in pası. Earl Boykins'i dövüyorlar sahada ya. Hadi bir tane savunalım da öne geçelim artık. Ya smaç yiyeceğim. Çok çember altı. Evet. Ne yaptı ya öyle? Topu çember arkasına fırlattı. İlk beşimi de artık yavaştan alayım mı? Alayım. İkinci beş çok sarmadı beni çünkü. Jalen Williams pasını verdi. Dennis Rodman smaçla bitirdi. Dennis Rodman katkısı çok iyi oldu şu ana kadar. Blok koydu. İki tane smaç vurdu. Rahatlatıyor beni. Yeter artık. Yeter artık. Shaun Livingston smacı görmekten kusacağım ya. Hop çembere. Köşeden yardım gelmedi. Gelmedi. Niye gelmedi? Dennis Rodman çembere. Çembere. Smaçla. Bir smaç daha. Bir smaç daha. Shaun Livingston'ı bu sefer durdurabilecek miyiz? Şut atsın ya. Şut atsın. Ne zaman şut atsın desem de yeşil atıyor. Shaun Livingston'ı da riske edemiyoruz. Şutuyla tehdit edemiyoruz. Jalen Williams smaçla biter mi? Fake'imi gösterdim. Zıplattım. Blok yedim. Köşede Earl Boykins. Eyvah, blok yiyordu. Yemedi. Hadi ilk beşim. Oo, o da sakatlandı. Ne oluyor ya? Bu takımda herkes sakatlanıyor. Tamam, at artık sen de hadi. Fark beş sayı. Earl Boykins de sakatlandı. Çok enteresan işler oluyor ya. Bir maçta iki sakatlık birden verdik ki kadromuz bu kadar iyi değilken iki sakatlık vermek bizi yoracak gibi biraz. Burada sayı yememem lazım. Fark beş oldu. Burada yiyemem. Pippen ama bir üçlük arıyor gibi. Savundum ama karşısında kaldım. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Jalen Williams karşısında kaldı. Savundum. Evet, çemberi de vermedim. iki saniye kala savundum. Savundum. Tamam. Rebound'u da aldım. Haydi çıkalım. Allen Iverson köşede. Jalen Williams zıplamadı ama smaçla bitirdi. sıfır nokta iki zaten şut atma ihtimalim yok ve üç sayı gerideyiz. Gayet iyi. Hiç beklemiyordum. iki tane sakat vermemize rağmen böyle. İlk beş uzunumuzu da alalım oyuna. Dennis Rodman mecbur oynayacak. Çünkü Kenyon Martin Junior sakatlandı. Demedik, kitleyemedik ama savunduk, savunduk. Aa, çok kolay oldu ya. Çembere kadar gider Muggsy Bogues, bir smaç daha. sekizinci sayısı oldu onun da. Üçlüyü attı, kaçırdı. Ama reboundu verdik. Fark tekrar beş. Dennis Rodman boş gidiyor. Dennis Rodman smaç mı olur? Evet. O da sekiz sayı attı. Dennis Rodman'la Muggsy Bogues'tan iyi katkı aldım. Birinden daha katkı alırsam bu maçı alabilirim. Yine Muggsy Bogues'un üstüne gidecek. Tek oyun planı bu zaten. Başka bir şey yok. Klay Thompson. Savundun mu? Savundun mu? Ah, savundum sandım ya. Yok yok, bir şey öğretemedik. Klay Thompson. Artık kayarak mayarak atacağız bir şeyler. Hadi rebound'u alalım. Ki rebound almak bu takımda çok zor ama. Scottie Pippen kayarak üçlüyü o attı ve yeşili attı. Fark sekize çıktı. Bu üçlük çok kritikti. Benim orada boş dönmem. Dönüşüne de bu üçlüyü yemem. Muggsy Bogues smaçla bitirdi. Muggsy Bogues pes etmiyor ama. Yüreğini koyuyor ortaya. Şimdi Klay Thompson'a yardıma geldim. Çok iyi, çok iyi. Top kaybı. Hadi Iverson, seni de devreye sokmam lazım artık. Pas, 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 pas. Klay Thompson boş kaldı. Ah, keşke atsaydım. Keşke atsaydım. Atmayarak büyük bir hata yaptım. Hakeem Olajuwon'dan üçlük geldi, yeşil. Ben üçlük atacaktım. Üçlük yedim.
Bir de top kaybı, bir de top kaybı. Dağıldık yine. Üçüncü çeyrekte dağıldık ya. Fark on bire kadar çıktı. Magic Johnson'dan da bir üçlük. Bir yeşil de oradan. Üçüncü çeyrekte büyük dağıldık ya. Bench'e oyunu alalım. Turnikeye attım. Artık bir turnike ben atıyorum, bir turnike o atıyor. Bir yerde seri yapmam lazım. Ama seri yapamıyorum. Durduramıyorum çünkü. Çok uzaklardan kötü bir tercih. Rebound kritik. Rebound kritik ama. Ama bu reboundu verirsek alamayız ki maçı. Pasımızı verdik. Wes Unseld'le basket faul. Basket faul. Hadi. Farkı tek haneye indirelim. Faulü atamadım tabii ki. Faul özürlü olduğum için faulü atamadım. Gary Payton. Oho. En iyi savunmacım Gary Payton. O da böyle geçirirse çok zor işimiz. Oo, bir de elden top verdik. Ne oluyor ya? Yani bu Magic Johnson ne böyle ya? Wes Unseld bir smaç daha mı? Hayır, blok yedik. Yani rakibimin takımı gerçekten çok iyi. Savunmada bana nefes aldırmıyorlar. Galiba boy biraz önemliymiş ya basketbolda. Buradan çıkaracağımız sonuç bu olacak. Donovan Mitchell'la çembere kadar gideceğim. Zıplattım. Üçlüğü var mı Gary Payton? Var mı? Var. Tamam. Fark on bir. Büyük bir seri lazım ama o seri için önce rakibi savunabilmem lazım. Bu da şu an pek mümkün durmuyor. Dennis Rodman'dan üçlük. Of, release'i çok yavaş ya. Kolay sayı yok. Kolay sayı yok. Kolay sayı varmış. İkili oyunda zaten çember altı savunmam çok kötü olduğu için. Çembere kadar gideceğim. Smash'la bitireceğim ama fark hala on bir. Bir savunma lazım. Bir savunma lazım. Şuradan bir top çalsak. Ah. Üçlüye gidiyor. Üçlüye gidiyor. Çok uzaklardan atmadı. Keşke atsaydı. Geldim geldim geldim. Rahatsız ettim. Hakeem Olajuwon Dennis Rodman'a karşı oynuyor. Wes Unseld'le double'a geldim. Ama hissediyor mu hakim? Hayır. O kadar kısayız ki görmüyorlar bizi. Gary Payton çembere kadar, çembere kadar yine on bir. Yine aynı şeye döndük. Bir o atıyor, bir ben atıyorum. Böyle kazanmam çok zor. Hadi Maxi buradan seri yapalım ya. Pasımı verdim içeri. Wes Unseld farkı yine on bire indirdik. Klasik. Savundum, savundum, savundum. Bunu savundum. Hadi ya. Daha ne kadar karşısında kalayım? Oo, yanına veremiyor. Yanındaki adama pas veremiyor. Ay zaten kısasın, bari bunu yap ya. Fark on altıya kadar çıktı. Yani bu maçı tek haneli farkla bitirirsem yine başarı olacak benim için. Çünkü gerçekten yani savunamayacağım çok uzun guardları var. Hiç varlık gösteremiyorum. Gidiyor gidiyor karaya basıyor, smaç oluyor. Ben ne yaparsam yapayım. Ah, şuta bak ya. Dikembe Mutombo'dan yediğim şuta bak. Ne yapacaksın ki buna? Allen Iverson'a uzaklardan bir üçlük. Üçlüğümüzü attık hadi. Farkı onun altına indirelim. Top çaldık, top çaldık. Aferin Dennis Rodman. Aferin Dennis Rodman. Allen Iverson'la bir üçlük daha. Bir yeşil daha. Fark ona indi. Bir top çal zahmet olmazsa yine gidecek, smaç vuracak. Evet. Boş turnikeye attı. Hissettiremiyoruz bile kendimize. Aa, faul attım. İsabetli bir faul attım. İkinciyi tabii kaçırdım ama. Evet hadi koş koş karaya bas yine. Boş turnike at. Allen Iverson'la bir üçlük daha. Allen Iverson'ı çok geç devreye soktuk ya. Fark sekiz. Nasıl çalamadık onu? Nasıl çalamadık onu? Hadi at üçlünü, at üçlünü. Tamam. Rebound'u alalım. Yok aman, rebound alır mıyız? Sakın. Sakın rebound almayın çocuklar. Gerçi sanki isteyerek almıyorlar onlar da. Kısalar yani. Yapacak bir şey yok. Bir tane posttan fadeaway yiyoruz şimdi. Turnike yedik bu sefer. Fark on.
Demiştim ki tek haneli farkla bitireyim. Bunu sokmam gerekecek o yüzden. Allen Iverson'a bir üçlük daha atıyorum. Bu da isabetli, tamam. Fark yedi. En azından tek hane farkla bitirdik. Yani yürek boydan önemli mi? Değil gibi. Ne olursa olsun bu oyun biraz da uzunların sporu. Yani guard da olsan belli bir boyun üstünde olman lazım. Ha, bir altmışlık adamı görüyorsunuz. Bir yere kadar keyifli bir video oldu ama bir yerden sonrası benim için eziyet oldu. Sürekli üstümden smaç vuruyorlar. Sürekli üstümden turnike atıyorlar. Beni ezip geçiyorlar. Zordu ama yedi sayı yine iyidir. Allen Iverson on dört sayı attım. Sanıyorum yani bunun onu falan son çeyrekte geldi. Dennis Rodman fena katkı vermedi. Bu arada iki tane de sakat verdik. Hiçbir şey yokmuş gibi. Keyifli bir video oldu. Bir MyTeam videosunun daha sonuna geldik. Siz ne tarzda videolar görmek istiyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.